Yine sağlıkla ilgili bir başka konuyla devam edeceğiz. Şimdi biliyorsunuz kış aylarına giriyoruz. Hastalıklar peşimizi bırakmıyor. Siz değilseniz bile çevrenizdekilerden biri mutlaka hasta veya olacak. Bir de diyabet gibi kronik hastalığı olanlar var ve bağışıklık sistemini güçlü tutmak zorundalar. Peki ne yapmak lazım? Özellikle doğal gıdalarla bağışıklık sistemini nasıl güçlü tutarız? Konuğumuz iç hastalıkları uzmanı Doktor Soner Dileklen'le bugün bunları konuşacağız. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi e, hemen bağışıklık sistemiyle başlayalım. Çok önemli. Bağışıklık sistemini kuvvetli tutmak için neler yapılabilir?
İlk önce bağışıklık sisteminden bahsedeyim. Biliyorsunuz bağışıklık sistemi vücudumuzun çeşitli dış etkenlere karşı korumasını sağlayan bir sistem. Nedir bu dış etkenler? Vücudun hücresel yapısındaki e, ortaya çıkan yan hücrelerin ya da, ya da yan ürünlerin atılmasını sağlamak için e, dışarıdan aldığımız bir takım maddelerle bunu sağlayabiliyoruz ya da vücudumuzun kendi sistemiyle sağlayabiliyoruz. Bağışıklık sistemi bozulduğu zaman kişilerde enfeksiyonlara zemin hazırlıyor, daha çok hasta oluyoruz ve tabii ki en önemli nokta ciddi bir bağışıklık bozukluğuyla beraber kansere zemin hazırlama riski söz konusu oluyor. Onun için bağışıklık sistemini güçlü tutmak hem e, sağlıklı olmak hem de kansere karşı düzgün bir şekilde korumak açısından çok önemli bizim için.
Peki nasıl e, kuvvetli tutabiliriz bağışıklık sistemini?
Şimdi bağışıklık sistemini tut, kuvvetli tutmanın tabii bir takım yöntemleri var. Bir tanesi sağlıklı beslenmek. Düzgün ve düzenli beslenmek. İşte üç altı öğünümüzü düzenli almak, düzgün spor yapmak, iyi uyumak ve e, ekstra bir takım ürünlerle kendimizi sağlam tutmak. Bunlar nedir? Doğal bağışıklık ürünleri olabilir ya da vitaminler olabilir, mineraller olabilir. Doğal bağışıklık ürünlerinde birçok bir takım yöntemler var, işte bir takım ürünler var. Onları kullanmak bizim açımızdan çok sağlıklı, arttırıcı, bağışıklık sistemi güçlendirici bir sonuç elde edebiliyoruz bununla.
Şimdi o e, doğal ürünlerle ilgili olarak da merak ettiklerimi soracağım ama özellikle kronik hastalığı olanlar, hatta kanser hastaları ne durumda? Neler yapabilirler kış aylarına girerken?
Şimdi kanser hastaları tabii ki kemoterapi ya da radyoterapi kullanıyorlarsa, tedavi altındaysalar dış etkenlere karşı çok duyarlı olmalı lazım. Kapalı ortamlarda bulunmayacaklar, iyi uyuyacaklar, bol sebze meyve ağırlıklı beslenecekler ve ilaçlarını doktor kontrolünden çok düzenli alacaklar. Bu çok önemli. Bunun dışında bizler yapılan çalışmaların eşliğinde bazı özel bitkisel ürünleri de öneriyoruz. Bazılarını kullanmasını öneriyoruz. Bunların içinde birçok ürün var. Bunların da kullanılması kanser ve diyabet hastaları özellikle bağışıklık sistemi güçlendirmeye faydalı oluyor.
Şimdi son günlerde benim de gözüme çok çarpıyor, böyle bir mantardan bahsediliyor, mantardan söz ediliyor. Nedir bu yiyecek, nasıl etkili oluyor? Biraz bahseder misiniz?
Evet, bu son yıllarda özellikle bu konuda çok çalışma yapılıyor. Gerek dünyada gerek ülkemizde bu çalışmalar devam ediyor. Hatta bunlardan bir tanesinde biz de görev aldık bu çalışmalardan. Bunlardan biri kırmızı reishi mantarı. Evet, gerçekten bağışıklık sistemini e, ciddi güçlendiren, e, bu sayede hem işte kronik hastalıklarda hem kanserde, tedavide ya da korunmada ya da yardımcı etkenlerde faydalı gördüğümüz çok önemli bir e, bitki türü diyelim biz buna. E, Son üç dört yıldır ülkemize de üretilmesi bizim için de avantaj oldu. En azından çalışmalarımızda kullanabilir hale geldik. E, Kırmızı reishi mantarı dört bin yıllık bir ürün. Çin'de ve Japonya'da özellikle çok kullanılan ve hatta Japon Sağlık Bakanlığı tarafından kanser tedavilerinde kullanılma, kullanılan tek bitkisel ürün olarak geçen bir ürün.
E, Amerika'da ve Avrupa'da birçok üniversitede şu anda çalışmaları devam ediyor. Biz de bununla ilgili bir diyabet üzerine bir çalışmasını yürütmüştük ülkemizde. Ve bu ürünün gerçekten özellikle kronik hastalıklarda bağışıklık sistemi güçlendirmede etkili olduğunu gördük. Özellikle diyabet hastalarına şeker oranlarında ciddi düşmelere ve düzelmelere sebep olduğunu gördük hastalığın.
Peki bu mantar nasıl kullanılıyor?
Şimdi bu mantar çok zor üretilen bir mantar, bir kere bunu bilmek lazım. Öyle normal hani gidip ormandan toplayabileceğiniz bir mantar değil. Çok özel şartlar gerektiriyor. Bu şartları da Türkiye'de birkaç merkez yapıyor. Özellikle Pendik'te bir merkez, merkez yok yok hayır hayır tabii.
İsim vermiyoruz lütfen. Hı hı.
Bir merkez var, yapıyor bunu şu anda ve bir sıvı ekstresi halinde şu anda ön planda yapılıyor.
Sıvı ekstresi olarak.
Eskiden eskiden hani kaynatarak yapılıyordu.
Hı hı hı.
Ee, işte ya da hap türleri var bunun, bir takım e, ithal edilen hap türleri var. Fakat biz özellikle doğal olanını, yani sıvı ekstresi olanını öneriyoruz kullanılmasını. Çünkü hem bunu e, özellikle meyve suyuyla, C vitamini aktivasyonu olduğu için e, meyve suyuyla beraber karıştırarak e, günde sabah akşam e, birer küçük flakon içmelerini öneriyoruz.
Peki nasıl kullanacak insanlar?
E, bu neyi sağlıyor? Bir, bir kere bağışıklık sistemin güçlü kalmasını sağlıyor. Kişilerin kendini daha zinde, daha aktif, daha dinamik hissetmesini sağlıyor. E, ve e, işte diyabet hastasıysa şeker oranlarında bir toparlama sağlıyor. E, şekerin oluşturduğu komplikasyonlara karşı bir direnç oluşturuyor. E, ve kişinin kendini daha zinde ve aktif hissetmesine e, yardımcı oluyor. Gözlemlerimiz bu şekilde.
Şimdi e, şimdi bir kere altını çizelim. E, ne yazık ki hani e, ortada böyle çok fazla gereksiz bilgi de dolaşıyor biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, doğal ürünlerle ilgili olarak artık hani neredeyse e, tıp tamamen bir kenara bırakılıyor.
Evet.
Ne yazık ki böyle.
Maalesef.
Üstelik bunu yapanlar da e, bilim adamları. Dolayısıyla altını çizelim ki bu ürün yine mutlaka bir e, uzmana e, danışarak kullanılmalı.
Kesinlikle.
Peki bu ürünle ilgili hani ben insanları yanlış bilgilendirmemek adına soruyorum. Üniversitede yapılan, üniversitelerde yapılan araştırmalar var mı sonuçları?
Tabii Amerika'da, Kaliforniya'da başta olmak üzere işte Almanya'da, İngiltere'de ve Japonya ve Çin'de özellikle çok ciddi çalışmalar var. Yani incelendiği zaman bu çalışmaları görebilirsiniz. E, tabii bu çalışmaların biraz daha zaman almasını da beklemek lazım. Çünkü özellikle kanserle ilgili çok çalışma var bu ürünle ilgili. E, tabii benim branşım değil kanser ama kanserle ilgili çalışmaları okuduğumuzda gerçekten olumlu sonuçlar elde ettiğini görüyoruz. Fakat her zaman söylediğimiz bir nokta var. Bu tür ürünlerin, her türlü doğal ürünü mutlaka bir doktor kontrolünde ve doktor nezaretinde kullanmak önemli. Çünkü e, bu ürünler e, her ne kadar yan etkisiz olsa da doktorun gözetiminde kullanılması oluşabilecek sorunlarda ya da oluşabilecek gidişle e, önleme açısından çok önemli bizim açımızdan.
Peki diyabetle alakası ne bu ürünün?
Şimdi diyabetle alakası şu, e, şimdi ürünün özelliği biraz evvel bahsettim, bağışıklık sistemi üzerinde etkili.
Hı hı.
Bağışıklık sisteminde oluşabilecek hücrelerin, yani vücudun savunma mekanizmalarındaki hücreleri arttırıcı özelliğe sahip. Bunu arttırırken e, özellikle pankreastaki insülin e, duyarlılaşmasını ve insülin salınmasını da uyarıyor.
Ve bunun sonucunda da hücresel bazda insülinin yapışmasını sağlıyor. Yani kolaylaştırıyor. Bu iki etki yapıyor. Bir, şekerin e, hücrelerde parçalanmasına yardımcı oluyor. İkinci özellikle insülin daha iyi kullanımını sağlıyor. Bu ne yapıyor tabii sonuç olarak? Şekerin daha iyi düşmesini sağlıyor. Biz bunda nerede faydalandık? Bir, e, komplikasyon gelişiminde. Çünkü diyabet hastalarının biliyorsunuz bağışıklık sistemi çok kötü. Çok kolay enfeksiyonlara e, açıklar.
Evet, evet. Evet.
Çok hızlı enfeksiyonla karşılaşabiliyor ve hızlı ilerliyor. İşte diyabetik ayakları olabiliyor ya da işte kronik bronşitlerle akciğer e, enfeksiyonlara çok karşılaşabiliyor. Bu ürünle bunlardan ciddi oranda azalma sağladık yaptığımız çalışmalarda. Artı bir de tabii ki e, şeker oranlarında ve şeker insülin kullanımında ya da ilaç kullanımında bir azalma sağladık. Şeker oranının düşmesine bağlı olarak. Bu iki özellik bizim için çok kritik. Çünkü diyabet hastaları her ne yaparlarsa yapsınlar, yaşamlarının boyunda ilerlediği sürece e, ilaçlarını arttırmak zorunda kalıyorlar. İlaç dozunu arttırmak zorunda kalıyorlar. Çünkü bu sistemin bir sonucu.
Evet.
E, bu ürünle bir miktar bunu e, önüne geçme yoluna e, başardık açıkçası.
Şimdi son olarak da e, şunu söyleyebiliriz ki dediğimiz gibi her ne kadar doğal bir ürün de olsa bu tür ürünler mutlaka ve mutlaka doktora danışılmadan kullanılmamalı.
Kesinlikle.
Peki e, sonuç alınması açısından ne kadar süreyle kullanılabilir?
Valla bilimsel çalışmalar, yani dünyada şu anda yapılmış bilimsel çalışmalar minimal üç ay kullanılmasını öneriyorlar. Bu üç aylık süre içinde kişilerin bağışıklık sistemlerinde gerçekten bir toparlama olduğu, kişinin kendini çok daha iyi hissettiği görülmüş.
Hı hı.
Ama uzun ne kadar süre devam edilmesi konusu tamamen doktoruyla alakalı, onu beraber karar vermek lazım.
Uzmana başvurmak gerekiyor. Peki Doktor Soner Dileklen çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Verdiğiniz